Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Yeni bir kutu açılışı ile sizlerle birlikteyim. Xiaomi'nin Redmi markasının on iki C modeli bizlerle beraber, yani giriş segmentine yönelik bir telefon olduğunu biliyoruz. Daha öncesinde dokuz C ve on C modellerini incelemiştik. Kutu açılışlarını yapmıştık. Şimdi ise on iki C modeli geldi. Neden on bir C değil de on iki C bilmiyorum ama on iki C modeli bizlerle. Bakalım hangi rengi bizlerlemiş? Şöyle bakıyorum. Grafit gri rengi bizlerleymiş ve dört gigabayt RAM'e yüz yirmi sekizlik hafıza olan modeli varmış. Şöyle arka tarafı çevireyim ve şöyle bir açıya da sokayım ve şöyle sim düttürgecimle beraber de şuradaki jelatini buradan alırsam kolay bir şekilde açabileceğimi düşünüyorum. Bakalım telefon bizlere neler vaat ediyormuş. Şöyle bakayım. Tabii jelatin falan yok. Şöyle yan tutayım. Böyle açalım. Evet, Redmi on iki C karşımızda bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada Helio G seksen beş işlemcisi var. altı nokta yetmiş bir inçlik H D Plus bir ekranımız varmış. elli megapiksellik burada yapay zeka destekli iki tane kameramız, beş bin miliamperlik bir bataryamız varmış ve on wattta kutu içerisinden çıkan bir şarj aletimiz de varmış. Ama muhtemelen on sekiz wattta destekliyor bu arkadaş. Şöyle telefonu bir yandan düşüreyim. Şurada I M E I bilgileri var. Onu bir söküp devam ediyorum. Evet, I M E I'leri söktükten sonra telefonumuzun arkası da bu şekilde ama tabii ki kutunun içerisine önce bakacağız. Şöyle kaldıralım bakalım nelerimiz varmış. Bunun içerisinde dokümantasyonlarımız varmış. Onu bırakıyorum. Buradan şarj aletimiz çıkıyor. on wattlık bir şarj aletimiz var. Tabii ki de kablomuz da burada yer alıyor ama sizlere şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle çevireyim ve odamda bir alayım. Görmüş olduğunuz gibi micro U S B ile gelen bir arkadaştan bahsediyorum burada. Yıl olmuş iki bin yirmi üç olmuş ama hala micro U S B'yi burada görebiliyoruz. Şöyle odamı tekrardan ben alayım bir. Evet, bu şekilde de kutuyu da açmış oluyoruz ama şunu da göstermek istiyorum. Bir önceki modeli Redmi on C'yi alacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada da Redmi on C modeli yer alıyor. Burada Redmi on iki C, burada ise Redmi on C modeli bulunuyor. Ama alt tarafına baktığımda Redmi on C'de U S B tip C, on iki C'ye baktığımda ise U S B A, yani bu şekilde bir farklılık bulunuyor. Yani geriye gidiş bile diyebiliriz buna. Tasarım olarak birbirlerine çok çok benziyorlar zaten. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafta on C, bir tarafta on iki C modeli. İkisi de siyah, ikisi de karbon fiber görünümlü olduğunu söyleyebilirim ama on C'nin karbon fiber görünümüne daha yatkın olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Peki bu kadar on C güzellemesi aslında yeter. Peki on iki C bizlere neler vaat ediyormuş? Şuradan da ekrandaki jelatini bir saniye.
Bu şekilde bir A S M R videosu gibi sizlere yaparak açılışını gerçekleştiriyorum. Bu arada boyutlar tarafından da bahsetmemiz gerekiyor tabii ki de. yüz altmış sekiz nokta sekiz milimetrelik bir boyumuz var. yetmiş altı nokta dört milimetrelik bir enimiz ve sekiz nokta sekiz milimetrelik de bir kalınlığımız da bulunuyor bu arkadaşta. Ayrıca yüz doksan iki gramlık da bir ağırlığımız da bulunuyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ekran açılsın, onu da sizlere göstereceğim. Tabii ki de damla çentikle beraber geliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir damla çentiğimiz de yer alıyor. altı nokta yetmiş bir inçlik bir ekranımız olduğunu da söyleyebilirim. Zaten orada görmüştük. En azından üstündeki jelatinde de yazıyordu. M I U I on üç ile beraber de geliyor bu arkadaş. Şöyle kuruluma bir başlayalım. Türkçemiz, güzel Türkçemizden devam edelim. Türkiye'ye devam edelim. Ayarlamaya başlasın. yedi yüz yirmiye bin altı yüz elli piksel çözünürlük olduğunu da söyleyeyim ve iki yüz altmış sekiz P P I'likte bir piksel yoğunluğumuz var. yüzde seksen iki nokta altılıkta bir ekran gövde oranımız olduğunu da hatırlatabilirim. Peki telefon içerisinde hangi işlemcimiz var? Burada da Mediatek Helio G seksen beş işlemcisi yer alıyor. Kendisi on iki nanometrelik bir işlemci olduğunu da hatırlatabilirim. Yani aslında giriş segmentine yönelik telefon olduğunu da buradan anlayabiliyoruz. Şöyle Wi-Fi tarafını atlayalım. İstemiyorum bağlanmak. Google hizmetlerinin her şeyini bize biliyor. Kabul etsin. Buradan parmak izimizi bir okutalım bakalım. Hızlı bir şekilde alabilecek mi? Pin tarafına geliyorum. Anladım. Dünyanın en zor şifresi bir iki üç dört. Benden dünyanın en zor şifresini bir kere daha istiyor. bir iki üç dördü. Devam ediyorum ve sonrasında da şuradaki parmak izi okuyucumuzu şöyle bir tanıtalım bakalım. Bu arada hızlı bir şekilde alıyor. Güzel. Fiziksel olduğu için bu arada parmağımla da kapatma tuşuna bastım. Evet, şu an kaydetti. Devam edelim. Google hizmetlerini tekrardan burada bizden istedi. Onları da kabul ettim. Şöyle telefonu gibi yerine koyayım. Yine parmağım basılı kaldı. Şu reklamları bir kapatalım. Sonrasında şurada neredeydi o arkadaşımız? Evet, burada yok. Devam edelim. Buradan kilit ekranımıza atlayalım. Devam edelim. Uygulama çekmecesiyle açılsın. Devam et ve kurulumu tamamladı. M I U I on üç artık hazır. Uygulama arka tarafta yüklesin. dört gigabayta yüz yirmi sekiz gigabayt olduğunu da söylemiştim aslında. Bu şekilde kombinasyon söyleyebiliriz. Yani Mediatek Helio G seksen beş ve dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt'ta bir hafızamızda yer alıyor. Şu telefonda şöyle görüntü olsun diye koyabilirim aslında. Bunun dışında bahsetmemiz gereken noktalardan bir tanesi tabii ki de arka tarafı çevirdiğimizdeki bu kameralarımız. Kamera tarafına baktığımızda ise elli megapiksellik bir ana kameramız bulunuyor. İkinci kameramız ise şurada görmüş olduğunuz bir ikinci kameramız var. Bu da derinlik algılayıcı kamera ve kendisi bir megapiksel bile değil, sıfır nokta sıfır sekiz megapiksel olarak işlev görüyor ve bin seksen p'de otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz buradaki elli megapiksellik ana kamerayla beraber.
Ön tarafa çevirdiğimde ise hala kurulumu tamamlanmamış bu arada. Burada da beş megapiksellik bir kameramız da bulunuyor. Yine ön taraftaki kamerayla birlikte de bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Kulaklık girişimiz bulunuyor. Güzel noktalardan bir tanesi bu. Alt tarafta tabii ki de bir adet hoparlörümüz de yer alıyor. Herhangi bir şekilde tabii ki stereo hoparlör de bulunmuyor. Wi-Fi sekiz yüz iki bulunuyor. Yani Wi-Fi beş bulunuyor ve Bluetooth beş nokta bir ile de telefonu burada kullanabiliyorsunuz. Kendisi şu an uygulamaları kurdu ve açıla duruyor. Görmüş olduğunuz gibi alt çerçevemiz bayağı bir kalın bir şekilde ama dediğim gibi giriş segmentine yönelik bir telefon olduğu için gayet normal olarak da karşılayabiliriz bu durumu. Evet, batarya kısmı, batarya kısmına geldikten sonra da şöyle telefon bir açıla dursun. Tabii ki de ekranımızda altmış hertz arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi bu şekilde altmış hertzlik bir ekranımız var. Standart olarak bakalım, şöyle bir açayım. M I U I sürümü on üçtü zaten. on üç nokta sıfır nokta iki ile beraber geliyor. Redmi on iki C zaten burada da Android sürümünü de görebiliyoruz. En son güvenlik güncellemesini de on ikinci ayın birinde almış diye gözüküyor. Yani bir Aralık'ta almış gibi gözüküyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum tabii ki son olarak fiyat tarafında ülkemizde ne kadara satılacak? Sizler de bu telefonu şu anda dört bin dokuz yüz doksan dokuz en düşük olarak, yani aslında dört bin dokuz yüz doksan dokuz beş bin liraya satın alabiliyorsunuz Redmi on iki C modelini. Acaba Redmi on C'ye göre farklılıkları var mı? Geliştirilmiş olan noktalar var mı? Hepsine tabii ki incelemede değineceğiz ama sizler de sormak istediğiniz noktalar varsa Redmi on iki C hakkında lütfen bu videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Tabii ki de satış linklerinde hem Trendyol hem de Hepsiburada olarak da aşağıda yorumlar kısmında bulabileceğinizi de hatırlatabilirim. Bir sonraki videoda, bir sonraki kutu açılış videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.